Cevaplı test on bire geçtik. Son testimizdeyiz. Bölümümüzün ne demiş? Mutlak değer içinde x eksi iki küçüktür beş ve x artı bir büyüktür altı eşitsizlik sistemlerini gerçekleyen x tam sayıları toplamı kaçtır diye sormuş. Hemen yazalım. X eksi ikinin mutlak değeri küçük eşittir beş demiş. Bunu mutlak değerden çıkarttığımızda x eksi iki beş ile eksi beş dahil aralığında olur. Her tarafı artı iki ile topladığımızda eksi üç küçük eşittir x, o da küçük eşittir yedi olur. Buradaki ikinci eşitsizliğimizi kullanacak olursak x artı bir büyüktür altı demiş. Ben buradan x büyüktür beşi buldum. Bu iki eşitsizliğimizin kesişimi de beş küçüktür x, o da küçük eşittir yedi aralığıdır. Buradan x'i sağlayan sayılar altı ve yedidir. Bize bunların toplamını sorduğu için de buradan toplamımız on üç bulunur. İkinci soruda mutlak değer içinde x artı iki büyük eşittir mutlak değer içinde x eksi üç eşitsizliğinin çözüm aralığı ne olur diye sormuş. Hemen yazalım. X artı ikinin mutlak değeri büyük eşittir x eksi üç diyelim ve eşitsizliğin her iki tarafının da karesini alalım. Karesini aldığımızda o zaman x artı ikinin karesi büyük eşittir x eksi üçün karesi gibi düşünebiliriz artık. Buradan x kare artı dört x artı dört büyük eşittir x kare eksi altı x artı dokuzdur. X kareler birbirini götürür. Buradan altı x'i de bu tarafa atarsam on x büyük eşittir dördü de bu tarafa attığımda dokuz eksi dörtten beş olur. Yani on x büyük eşittir beştir. Buradan x büyük eşittir bir bölü iki çıkar.
Üçüncü soruda mutlak x küçük eşittir mutlak x eksi iki eşitsizliğinin çözüm aralığı nedir diye sormuş. Buradan ifademizi yazalım. Mutlak x küçük eşittir mutlak x eksi iki demiş. Buradan her iki tarafın karesini alırsam ifade x kare küçük eşittir x eksi ikinin karesine dönüşür. Çünkü kare zaten, kare ifadeler zaten hep pozitiftir. O zaman x kare küçük eşittir x eksi ikinin karesinden x kare eksi dört x artı dört gelir. X kareler sadeleşir. dört x küçük eşittir dört gelir. Buradan x küçük eşittir bir bulunur. O zaman bu eşitsizliğin çözüm aralığı küçük eşittir dediği için bir eksi sonsuz aralığıdır. Buradan da cevabımız E seçeneği olur. Dördüncü soruda mutlak x artı iki büyüktür x artı bir eşitsizliğinin çözüm aralığı nedir diye sormuş. Hemen mutlak değer olduğu için iki şekilde düşünelim. X artı iki büyük eşittir sıfır için x büyük eşittir eksi iki olur. Buradan x artı iki mutlak değerden aynen çıkar. X artı iki büyüktür x artı birdir. Buradan x'ler sadeleşir ve iki büyüktür bir bulunur. Buradaki ilk şartımız da göz önünde olursa buradan çözüm kümemiz ne olur? Eksi iki dahil artı sonsuza kadar olan bütün reel sayılardır. X büyüktür eksi iki için. X artı iki küçüktür sıfır için x küçüktür eksi iki olur. O zaman şöyle çizgiyi ayıralım şurayı. Mutlak x artı ikinin içinden x artı iki eksi ile çarpılıp çıkar. Yani eksi parantezinde x artı iki büyüktür x artı bir olur. Eksiyi dağıtırız. Eksi x eksi iki büyüktür x artı bir olur. Eksi x'i buraya, biri bu tarafa atarsak eksi üç büyüktür iki x, x küçüktür eksi üç bölü iki bulunur. Buradaki çözüm kümemizde ilk şartımız eksi ikiden küçük olmasıydı ama eksi iki açık aralık. Bir de buradan eksi üç bölü ikiyi bulduk. Eksi üç bölü ikiden de küçük kısım olduğu için bu ikisinin kesişimi benim maviyle yaptığım kısım olur. Yani eksi ikiden küçük kısım olur. Biz bu çözüm kümesiyle bu çözüm kümesini Sayı doğrusunda gösterip bileşimini alacak olursak buradan sıfır, eksi iki, ilk durumda ne geldi? Eksi iki dahil olacak şekilde eksi ikiden büyük artı sonsuza kadar olan kısım geldi. İkinci kısımda da eksi ikiden küçük kısım, tabii içi boş ama şu kısımda neyle gösterelim? Yeşille gösterelim. Böyle bu kısım geldi. Bu iki kısmın bileşiminden de boşta bir alan kalmadığı için sayı doğrusunda ne gelir? Tabii ki burası eksi sonsuza doğru gittiği için tüm reel sayılar gelir. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Beşinci soruda mutlak x eksi x büyüktür iki eşitsizliğinin çözüm aralığı nedir diye sormuş. X büyük eşittir sıfır için x eksi x büyüktür ikidir. Buradan sıfır büyüktür iki çıkar. Buradan da çözüm kümemiz x büyük eşittir sıfır için nedir? Tabii ki boş kümedir. X küçüktür sıfır için x mutlak değerden eksiyle çarpılıp çıkar. Yani eksi x eksi x büyüktür iki olur ifade. Buradan eksi iki x büyüktür ikidir. Buradan da x küçüktür eksi bir bulunur. O zaman x sıfırdan küçük olmak koşuluyla çözüm kümemiz eksi birden eksi sonsuz aralığıdır. Genel çözüm kümemiz de bu iki çıkan sonucun bileşimi olduğundan ve burası boş küme çıktığı için çözüm kümesi x büyüktür sıfır için çözüm kümemiz eksi sonsuz eksi bir aralığı olur. Altıncı soruda demiş ki mutlak değer içinde eksi sekiz bölü x eksi iki artı yine mutlak değer içinde beş bölü iki eksi x büyüktür bir eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Burada tek mutlak değer yazmış ama ben bunları pay ve paydayı ayrı mutlak değerler içinde yazarsam, yani mutlak değer içinde eksi sekiz bölü mutlak değer içinde x eksi iki artı mutlak değer içinde beş bölü iki eksi x'i x eksi iki gibi yazabilirim. Yani mutlak değer x eksi iki eşittir mutlak değer iki eksi x'tir. iki eksi x'tir. Yani şu ifade eksi parantezinde x eksi iki olduğu için bunun mutlak değeri de x eksi ikinin mutlak değerine eşittir. O yüzden bu mutlak değeri de x eksi iki gibi yazdım. Orada büyüktür bir demiş. Ben de aynısını yazdım. Paydalar eşit. O zaman üstlerini toplarız.
İfadeye yanda devam ediyorum. Eksi sekizin mutlak değeri sekizdir. beşin mutlak değeri beştir. Bunlar toplanır. on üç bölü mutlak değer içinde x eksi iki bulunur. O büyüktür birdir. Mutlak değer içinde x eksi iki pozitif bir sayı olduğu için içler dışlar yapabiliriz. O zaman on üç büyüktür mutlak değer içinde x eksi ikidir. Bunu tersten yazarsak x eksi ikinin mutlak değeri küçüktür on üç olur. Bu ifade mutlak değer içinden çıkarsa o zaman x eksi iki on üç ile eksi on üç arasında olur. Her tarafı iki ile topladığında eksi on bir küçüktür x, o da küçüktür on beş bulunur. Diyor ki sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Hemen sayı doğrumuzu çizelim. sıfır, eksi on bir küçüktür x dediği için demek ki eksi on, eksi dokuz böyle devam edecek. Buraya kadar on tane, sıfır da var. Kendisi bir tane. on beşe kadar dediğine göre on dörde kadar olan sayılar da buradan da on dört tane. Toplam on artı bir artı on dörtten eşittir yirmi beş bulunur. Ancak şurada iki değeri de olduğu için ve iki paydaları sıfır yaptığı için bu ifadeyi tanımsız yapar. O yüzden iki değeri bir tane olduğu için onu da çıkartıyoruz. Buradan da cevabımız yirmi dört bulunur. Doğru şıkkımız da A şıkkıdır. Yedinci soruda bir bölü mutlak değer içinde x eksi bir büyük eşittir iki bölü beş eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaça eşittir diye sormuş. Burada eğer ben bu ifadelerin e, çarpmaya göre tersini alırsam, çünkü iki tarafta pozitif, mutlak değer içinde x eksi bir pozitiftir, bir pozitiftir, iki pozitiftir, beş pozitiftir. O zaman çarpmaya göre tersini aldığımda mutlak değer yön değiştirir. Yani x eksi birin mutlak değeri küçük eşittir beş bölü iki olur. Bunu mutlak değerden çıkartacak olursak, yani x eksi biri x eksi bir küçük eşittir eksi beş bölü iki ve x eksi bir küçüktür beş bölü iki aralığındadır. Buradan her tarafı artı bir ile topladığımızda aşağıda devam ediyorum. Eksi üç bölü iki küçük eşittir x, o da küçük eşittir yedi bölü ikidir. üç bölü iki bir buçuk, yani eksi bir buçuk küçük eşittir x, o da küçük eşittir üç buçuktur. O zaman bu aralıktaki tam sayılar eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç sayıları.
bu ifadeyi sağlar ama x eksi bir ifadesinin sıfır yapan değer, yani x eksi bir eşittir sıfır. Buradan x eşittir bir değeri bu aralıkta bulunduğu için bunu atarız. Dolayısıyla bu tam sayıların toplamı üç artı iki artı eksi birdir. Buradan da cevabımız dört bulunur. Sekizinci soruda iki bölü mutlak iki eksi x büyüktür bir bölü iki eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır demiş. Burada mutlak değerli ifade iki bölü mutlak x eksi iki büyüktür bir bölü iki olduğu için bir bölü iki pozitif. Bir ifadenin bir bölü ikiden yani pozitif bir sayıdan büyük olması için pozitif olması gerekir. Dolayısıyla bu ifade pozitiftir. O zaman her iki tarafın çarpmaya göre tersini alabilirim. Ya da içler dışlar yapabilirim. O zaman içler dışlar yapalım. İçler dışlar yaptığımızda dört büyüktür mutlak değer içinde iki eksi x olur. Buradan bunu tersten yazdığımızda yani iki eksi x'in mutlak değeri küçüktür dört şeklinde yazdığımızda bu ifade mutlak değerden çıktığında iki eksi x eksi dört küçüktür iki eksi x, o da küçüktür dört şeklinde mutlak değerden çıkar. Buradan her tarafı her tarafı eşitsizliğin her tarafını eksi iki ile eksi iki ile topladığımızda eksi altı küçüktür eksi x, o da küçüktür iki bulunur. Eksiden kurtarmam gerekiyor. O zaman her tarafı eksi ile çarpacağım. Eksi ile çarptığımda altı olur. Ama eşitsizlik yön değiştirir. Küçüktür büyük olur. altı büyüktür x, o da büyüktür eksi iki olur. Bunu tersten okursak eksi iki küçüktür x, o da küçüktür altıdır. Diyor ki kaç tane tam sayı vardır diyor. Bu aralıktaki tam sayıları yazdığımda eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beştir. Ama bir şeyi kontrol etmem gerekiyor. O da iki eksi x eşittir sıfır. Yani paydayı sıfır yapan değer bu aralıkta mı diye. Buradan da x iki geldiği için ve iki bu aralıkta olduğu için ikinin üzerini karalıyorum. Buradan üç sayı, buradan da üç tam sayı geldiği için bu ifade altı tam sayı için sağlanır. Cevap da A seçeneğidir. Dokuzuncu soruda iki bölü mutlak değer içinde x eksi bir eksi bir büyüktür bir bölü iki eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı bulunur demiş. Şimdi burada iki bölü mutlak değer içinde x eksi bir eksi bir ifadesi bir bölü ikiden büyükse demek ki bu Paydadaki ifade pozitiftir. O zaman ben bu ifadenin her iki tarafını da çarpmaya göre tersini alabilirim. O zaman mutlak değer içinde x eksi bir eksi bir bölü iki küçüktür iki çıkar. Ee, iki tarafta pozitif olduğuna göre içler dışlar da yaparım. Yani mutlak değer içinde x eksi bir eksi bir küçüktür dörttür. Eksi biri bu tarafa atarım. Mutlak değer içinde x eksi bir küçüktür beş çıkar. O zaman x eksi bir x eksi bir eksi beş ile beş aralığındadır. Her tarafı artı bir ile toplarsam eksi dört küçüktür x, o da küçüktür altı çıkar. Buradan eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş değerleri bu aralıktadır. Ama mutlak x eksi bir eksi bir eşittir sıfır olduğu durumu bu aralıkta varsa atmak zorundayız. O zaman mutlak x eksi bir eşittir bir, mutlak x eksi bir eşittir bir. O zaman x eksi bir eşittir bir, x eksi bir eşittir eksi bir diye düşünürsek x eşittir iki ve x eşittir sıfır değerleri bu aralıktan atılır. Kaç tane x tam sayısı bulunur dediği için buradan üç, buradan üç, buradan da bir tane, toplam yedi tane tam sayısı için bu eşitsizlik sağlanır. onuncu soruda yedi bölü mutlak değer içinde iki x eksi bir artı üç büyük eşittir bir bölü iki eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır diye sormuş. Burada şimdi bir bölü iki pozitif, ondan büyük ve ona eşit olan sayı da pozitif olur. Dolayısıyla eşitsizliğin iki tarafı da pozitiftir. O zaman içler dışlar yapabilirim. İçler dışlar yaptığımda on dört büyük eşittir mutlak değer içinde iki x eksi bir artı üç olur. üçü bu tarafa attığımda on bir büyük eşittir mutlak değer içinde iki x eksi bir olur. Bunu tersten yazdığımda yani iki x eksi birin mutlak değeri küçük eşittir on birdir. Bu mutlak değerden çıktığında yani iki x eksi bir olarak yazdığımda bu ifade eksi on bir ile artı on bir aralığında yer alır. Her tarafı artı bir ile Toplarsak eksi on küçük eşittir iki x, o da küçük eşittir on iki olur. Buradan her tarafı ikiye böldüğümüzde eksi beş küçük eşittir x, o da küçük eşittir altı bulunur. Diyor ki sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diyordu. O zaman sayı doğrumuzu çizelim. Şuraya sıfırımızı yerleştirelim. Şuraya eksi beşi, şuraya da altıyı yazalım. Eksi birden eksi beşe kadar beş tane tam sayı. birden altıya kadar altı tane tam sayı. Bir de sıfır var. Buradan da bir tam sayı gelir. Bunların toplamından toplam on iki tane tam sayı için bu eşitsizlik sağlanır.